COLDWEL BANKER merhabalar diler. Arkadaşlar, Öveçler'de evimiz birinci kat yüz otuz beş metrekare. Genişçe bir mutfağımız var. Mutfağımızdan balkona bir balkon açılıyor. Evimizin manzarası bu şekilde. Apartman girişini görür. Isı camlı. Birinci kat merkezi sistem ısıtmalı bir daire. Burada genişçe bir salonumuz var. Salonumuz tam dikdörtgen, bağımsız salon. Salona açılan hiçbir oda yok. Haylaz bir kedimiz var. Kedimiz fiyata dahil değil. Burada çocukların oynaması için bir bahçe, park alanı var. Siteye ait. Sitenin dışarısı kapalı. Evimiz üç oda bir salon. Burası güzel kızımızın şirin odası. İki çocuklu bir aile için ideal bir ev. Burada çocuğumuzun bir balkonu var. Balkon arka bahçeye bakıyor. Şu yukarısı Konya yoluna bağlanan bağlantı. Lokasyon olarak ana arterlere çok yakın ve birçok e, iş yerine erişmesi çok kolay olan bir mesafede. Bütün toplu taşıma araçları çok yakın mesafeden geçiyor. Burada bir kilerimiz var. Kilerimiz eski kiracımız çok güzel dekor etmiş. Birçok eşyayı içerisine alıyor. Burada bir ortak banyomuz var. Ortak banyomuzun duşu var. Yenilenmek ister ama ayıbı yok. Şu anda hali hazırda olduğu tarzda kullanılabilir. Bütün tesisatları, elektriği, suyu sağlam bir şekilde. Ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Yatak odamız genişçe. Burada ebeveyn banyomuzun duşakabini var. Klozeti var, tuvaleti var. Bir de bir de burada Tuna Bey'in odası var. Tuna Bey, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Odan güzel mi? Seviyor musun odanı?
Seviyorum.
Aferin sana. Ne oynuyoruz? Video izliyoruz.
Evet.
Tuna arkadaş video izliyor. Tuna bu evi satalım mı? Seviyor musun Tuna bu evi?
Evet.
Teşekkürler Tunacığım.
Aynısının ben de ben onun daha büyük büyüğü var bende onun.
Apartmanın hemen giriş katı.
Ne kadar zamandır Eryaman'da oturuyorsunuz?